Van Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen birinci Van Fotoğraf Maratonu kayıtların alınması ve ilk fotoğrafın çekilmesiyle başladı. Dördüncü kategoride fotoğraf ve ikinci kategoride drone olmak üzere altı kategoride çeşitli ödüllerin verileceği maratona fotoğraf sanatçıları büyük ilgi gösterdi.
Kentin tarihi, kültürel ve doğa güzelliklerini tanıtmak, farkındalık oluşturmak amacıyla Van Büyükşehir Belediyesi'nce ilk defa düzenlenen fotoğraf maratonu, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Mehmet Fatih Çelikel'in ilk fotoğrafı çekmesiyle start aldı. Fotoğraf tutkunlarının dört gün boyunca on altı farklı rotada fotoğraf çekebileceği maratonda tüm rotalara ücretsiz ulaşım hizmeti veriliyor. dört kategoride fotoğraf ve iki kategoride drone olmak üzere altı kategoride çeşitli ödüllerin verileceği maratona fotoğraf sanatçıları büyük ilgi gösterdi.
Bugün birinci rotada Akdamar Kilisesi var. Zaten en merak ettiğim yerlerden biri Akdamar Adası'na geçeceğiz. Oradan başlayacağız bugün. Organizasyon çok güzel, çok beğendik. Hatta ben Van'ı da bu kadar <laughs> güzel beklemiyordum. Çok düzenli bir şehir. Ee, şu ana kadar ilgi çok iyi bize. Organizasyondan da şu ana kadar çok memnunuz. Her şey yolunda gidiyor.
İlk fotoğrafı çeken, maratonun startını veren Van Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Mehmet Fatih Çelikel, Türkiye'nin dört bir yanından katılımın olduğunu belirterek etkinliğin ilin tanıtımına büyük katkı sağladığını söyledi.
Bu yıl Van Büyükşehir Belediyesi olarak ilk defa gerçekleştirdiğimizde e, Türkiye'nin dört bir yanından katılımının olduğunu görmek e, Van'ımız adına güzel, sevindirici. Edirne'den İstanbul'a, Zonguldak'tan hatta ve hatta beynelmilel bir boyutta İran'a kadar e, birçok e, fotoğraf sevdalısı, fotoğraf meraklısı e, bu maratonumuza bizlerle beraber eşlik edecek. Dört günlük bir süreç, dört günlük bu süreçte dört farklı rotada, on altı farklı noktada Van'ımızın yaban hayatı, ören yerleri, tarihi güzellikleri, Van'da günlük yaşama dair e, fotoğrafçılarımız e, deklanşörleriyle elde edecekleri kareleri nihayetinde e, Türkiye'nin e, çok saygın fotoğrafçılarından oluşan e, jürimizin takdirine sunacaklar.
Fotoğraf maratonu yirmi iki Mayıs Pazar gününe kadar devam edecek.